Dağlar dağımdır benim dağlar.
Ve sevgili Miraç Kaan kardeşimizin doğum günü. Alkışlarla sevgili Miraç Kaan kardeşimizin doğum gününü Elazığ Belediyesi olarak kutluyoruz efendim.
Ya çok teşekkür ederim.
Kendi
Gerçekten çok şaşırdım ve çok mutlu oldum. Belediye başkanımıza ve e, Kültür Mahallesi muhtarımıza çok teşekkür ederim. E, bu zor günler inşallah geçecek. Çok sağ olun. Gerçekten çok şaşırdım, çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar, nasılsınız Sayın Başkanım?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sen nasılsın? İyi misin?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyız.
Doğum gününü kutluyorum. Nice sağlıklı senelere inşallah.
Çok teşekkür ederim. Yani bu dünya olarak hatta hani Türkiye'de içinde en kötü doğum günüm olarak düşünmüştüm ama sayenizde hiç unutamayacağım bir gün oldu. Günümü anlam- anlamlandırdığınız için çok teşekkür ederim size. İyi ki sizin gibi bir başkanımız var.
Eyvallah. Memnun olduysan mutlu olduk biz de. Evde kalın, dışarı çıkmayın. Biz sizin için gereken her şeyi yapacağız inşallah. Bu süreç geçtikten sonra da hep birlikte çıkacağız. Elazığ'ın güzel sokaklarında, caddelerinde hep birlikte yürüyeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Ailene selamlar söyle.
Siz de kendinize çok iyi bakın. Aleykümselam. Ee, dünya olarak içinde bulunduğumuz durumdan dolayı kendimi aslında en kötü doğum gününe hazırlamıştım. Hani kötü geçecek, kutlayamayacağım gibi düşünmüştüm ama başkanımızın yapmış olduğu bu güzel sürprizle günüm anlam kazandı. Unutamayacağım bir doğum günü oldu. Ee, böyle bir başkanımız olduğu için Elazığ milleti olarak çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum.